Şu an Çin kapitalistleşti. Yani iddialarını terk etti.
Hmm.
Tamam mı? Ruhunu yitirdi.
Nasıl kapital nasıl nasıl kapitalleşti hocam?
Çin ruhu şöyle bak, şöyle bak.
Nasıl?
Çin mecbur.
Kapalı bir toplum görmüyoruz bile Çin'de ne oluyor?
Hayır, yok, yok, yok. Hayır ben onu şöyle onu yazdım. Yani artık e, şirket kapitalizminden devlet kapitalizmine geçiyor.
Ha.
Bu önemli bir şey.
Bu vahşi kapitalizm e, o zaman kabuk değiştiriyor.
Tabii.
Yeni bir konseptle gelecek.
Tabii, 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 tabii. Sadece deri değiştiriyor.
Yani o zaman şöyle mi diyeceğiz?
Ha.
Yahudi sermayesi, o güçlü kapital ekoller Çin'e mi gidiyor?
Ya Yahudi sermayesi de şeyde İngiliz e, e, stratejik diplomatik e, zekası da orada şu an.
Hmm, aklı da. Çin'de.
Ya şu an Çin'de Çin diye bir yer yok.
Hmm.
Çin işgal etmiş durumdalar. Hmm. Yani ilk önce İngilizler yerleşti oraya. Tamam mı? Ondan sonra Yahudiler yerleşti. Millet anlamıyor bu işten.
Hmm.
Yani o stratejisyenler bilmem ne falan filan televizyonda konuşan tipler e, birilerinin sözcüsü ve gözcüsü. Net söylüyorum.
Anladım.
Küresel sistemin Türkiye'deki şebeklerinin, şebekelerinin e, sözcüsü ve gözcüsü. Net söylüyorum. Yani o Çin bilmem ne geliyor. Çin gelmiyor kardeşim. Orada yani e, o yüzden Amerika şöyle diyor ya adam diyor ki yani e, yani otuz yıl içinde Amerika'nın gücü gidecek. Niye gitsin abi? Çünkü Yahudi gücü oradan taşındı Çin'e.
Hmm.
Tamam mı? Ee, şey İngiliz daha önceden taşındı. Tamam mı? Ee, Hong Kong'u boşuna terk etmedi İngilizler. Yani salak değil bu adamlar. Yani. Tamam mı?
Kadir Mısıroğlu merhum on beş yıl önce falan konferanslarında diyordu bunu. Çin ve Yahudi sermayesi Çin'e gitmiştir demişti ya.
Tabii.
Çok enteresan.
Tabii yani Yahudi çok önceden gitti. Yani bu hmm. özellikle Henry Kissinger'ın e, Dışişleri Bakanlığı olduğu yani yetmiş yetmiş bir falan yanlış hatırlamıyorsam yetmişli yıllar e, da kesinlikle yani Çin açıldı. Yani Çin şöyle kapitalizm bu haliyle e, bu paradigmayla, liberal paradigmayla e, varlığını sürdürebilecek durumda değil. İki, bir de pazar var yani. Çok hmm. muazzam bir Asya pazarı var, Afrika pazarı var. Yani bir şekilde oraların e, e, harekete geçirilmesi lazım, kullanılması lazım o pazarların falan. Bu basit bir şey. Bu pazar meselesi çok basit bir şey. Asıl mesele, e, asıl mesele Çin'in e, kontrol altına alınması.
Anladım. Hmm.
Yani kapitalizm üzerine Çin ruhunun yok edilmesi, Rus ruhunun yok edilmesi. Yani Çin ruhu, Rus ruhu diye bir şey var. İkisi de bayağı güçlü. beş bin yıllık Çin medeniyeti var kardeşim.
Yani.
Yani adam bütün o medeniyet birikimini inkar ediyor. Yani ben o yüzden onu söylemiştim. Çin e, kültürel inkarla aslında e, kendi intiharını hazırlıyor. Bütün kültürel inkar yolculukları kültürel intiharla sonuçlanmıştır.
Yani.
Bu kaçınılmaz bir şey. Yani şu an ha biz kültürel e, inkar yaşamadık mı?
Onu, ah, onu diyecektim.
Yaşadık ama fakat Türkiye yaşadı.
Evet. Biz ama
Ama e, genetik kültürel kültürel kodlarımız sağlam bizim.
kodlarımız. O zaman kapitalizm Devlet ekolü üzerinden Rusya ve Çin adıyla gelirse bu bir yeni dünya düzeni oluşturacak mı? Yani
Hayır. Yani bu soğuk savaş düzenine biraz nefes aldıracak. O kadar.
yani kapitalizm nefes alacak.
Yani bu ya bunu aslında Wallerstein çok önceden söyledi bize. Aslında kapitalizm çöktü. Yani fiilen cenazesini kaldırmayı bekliyoruz falan diye. Ha o yüzden şey açıldı. Yani batıdan doğuya kaydı. Tamam mı? Dolayısıyla şirket kapitalizminden devlet kapitalizmine kaydı. Dolayısıyla enteresan bir şekilde bu Çin işine geliyor biraz da. Yani Çin zaten ruhunu yitirmişti Mao ile birlikte.
Hmm.
Mao ile birlikte, komünist devrimle birlikte orada devrim yapıldı. O devrimi kim yaptı ya? Pardon, Mao devrimini kim yaptı ya?
Kim yaptı? İngiltere diyorsun.
İngilizler yaptılar ya.
Evet, burada netleşti.
El insaf kardeşim ya. Adamlar oraya yerleşti.
on beş Temmuz darbe girişimini kim yaptıysa tırnak içerisinde
Afyon savaşlarını kim yaptı? Kim afyon içirdi e, e, Çin'e?
Çin'e. Hmm.
Yüzyıllarca. Çinliler, e, İngilizler.
Hmm.
Ya bu, bu basit bir şey değil bu söylediğim şey. Adam boşuna dünya imparatorluğu değil.
Hakeza, hakeza Hindistan.
Tabii. Yani dolayısıyla şimdi yani bizim rakibimizi iyi tanımamız lazım. Yani bizim rakibimiz e, İngilizler.
Hmm.
Yani ben o yüzden kesinlikle Yahudilerden korkmam ben.
Hmm.
Ben Yahudilerden korkmam. Yahudiler salaktır, tamam mı? Yani böyle e, hemen tez canlı, hemen tepki verirler falan. Falan.
Paranoidtir biraz.
Tabii tabii öyle paranoyaktır yani.
Korku.
Çok net söylüyorum.
Ya evet. Yerinde gördüm ben uzun yıllar.
Tabii ama İngilizler öyle değil. İngilizler
Hmm. Soğukkanlı.
böyle tamam der, işini bitirir senin.
Su bulanmıştır. Bir bakarsınız oradan bir İngiliz geçmiştir.
Tabii. Tabii. Neyse yani velhasıl kelam burada İngiliz güzellemesi falan gibi bir sonuç çıkmaz inşallah.
Eyvallah. Değil.
Ama bilmediğimiz, göz ardı ettiğimiz, atladığımız bir şey var. Yani başka bir şey de söylemiş olayım. Yani bu İngilizleri gündeme getiriyor falan hikayesi olabilir insanların zihninde. İngiliz pasaportunu reddeden memlekette kaç tane adam var benden başka bilmiyorum. İkincisine rastlamadım.
Siz yedi yıl mı kalmışsınız hocam?
on iki yıl.
on iki yıl. Orada eğitim maksadıyla kalmışsınız ve yerinde gözlem.
Abi ben oraya, ya ben bunu daha önce söylemedim burada. Ben oraya e, biraz e, Cahit abinin kışkırtmasıyla gittim. Cahit Zarifoğlu'nun.
Hmm.
Yani biz Cahit abiyle dört sene beraber çalıştık. E, yani o yüzden e, ben hatta onu söylüyorum. Yani burada da söyleyeyim. Yeri geldiğinde hep söylüyorum. Yani bu işler usta çırak ilişkisidir. Tamam mı?
Hmm.
Yani e, ben e, Cahit Zarifoğlu'nu kendi ustam olarak görürüm.
Eyvallah.
E, ve Cahit Zarifoğlu'nu hatta şöyle cümle kurdum ben.
Allah rahmet eylesin.
E, benim üniversitem Cahit Zarifoğlu'dur.
Hmm.
Tamam mı? E, ben e, aşkı, coşkuyu, tutkuyu, e, ilkeyi, e, kardeşliği, ruhu ben Cahit Zarifoğlu'ndan öğrendim.
Hmm.
Hiçbir üniversite öğretmedi bana bunu.
Eyvallah.
Hiçbir hoca öğretmedi. Tamam mı? Yani erdemi, edebi, ahlakı, yani bu acayip bir şey. Adamın bir masası vardı, ufacık, e, uyduruk, e, kıytırık bir masası.
Hı hı.
E, Yani ben dolaşıyorum, talebeyim. Yani e, Yücel abiye, rahmetli Yücel Çakmak'ta reji asistanlığını yapıyoruz. Filmlerinde, reklamlarında falan, reklam filmlerinde falan. E, Cahit abi de metin yazıyor ama beraberiz. Yani aynı mekandayız. E, yani sağa sola ilişiyorum. Boş bulduğum yere ilişiyorum ben. Tamam mı? Cahit abi baktı. E, Ahmet Bayazıt, rahmetli Ahmet Bayazıt, e, Erdem abinin kardeşi. Müthiş bir yapımcıydı Ahmet Bayazıt. Yani e, bir şekilde ilk sinemacılar kuşağının, Türkiye'deki İslami çevrelerin ilk sinemacılar ve televizyoncular özellikle kuşağının e, hazırlayıcısı Ahmet Bayazıt'tır. Çok önemli bir adamdır. Dolayısıyla ben kapıyı çat kapı, e, ben e, Yücel Çakmak, yani Yücel Çakmak'ta ve Ahmet Bayazıt çıkmıştı. Ben kapıyı çaldığımda, oraya gittiğimde talebeyim. Yücel abinin e, talebesi olmaya geldim falan deyince kolumdan tutup çeken Yücel abi değildi. Ahmet Bayazıt'tı gel diye.
Hmm.
Yani bu cesareti gösteriyorsan bacak kadar bebe, sen kimsin lan gel bakayım diye görelim dediler, aldılar.
Hmm. Gel bakalım. Eyvallah.
Şimdi e, şey Cahit abiyle yan yana oturuyoruz. Pardon, Cahit abinin e, Cahit yani etrafta dolaşıyorum aynı odada, e, salonda e, bulduğum yere ilişiyorum dedim ya. Ahmet abi dedi ki Yusuf'a dedi bir tane şey yap dedi. Benim masadan aynı boyutlarda, aynı ölçülerde, aynısından, aynı renkten bir masa yap dedi.
Aynısından. Sizin için.
Dedim abi sen ne diyorsun ya?
İyi.
Ben dedim burada ayakta durum, tek ayak üzeri ayakta durmaya razıyım dedim. Yani işin esprisi falan ama hakikaten öyle.
Hmm.
Ama bu o önemli bir şey yani. Bu sen daha e, üniversitede talebesin, tamam mı? Yani adam e, Cahit Zarifoğlu'nun e, şeyi, yani benim şu an öğrencilerle bu kadar haşır neşir olmam, bu kadar ilgilenmem nedeni Cahit abi.
Eyvallah. Alaylı olarak oradan edindiğiniz tecrübe ve aldığınız eğitim
Tabii. Cahit abi hiçbir e, şeyi, e, hiçbir ışığı söndürmemişti.
maşallah.
Yani ki önüne gelen her her delikanlı ışık olarak görmüş.
Eyvallah.
Ben de o şekilde yani evet.
Allah rahmet eylesin. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harflerindedir diyor. A C Z.
O kadar. O kadar.
Aciz.
Aciz. Yani o Cahit abi bana dedi ki sen burada ne yapacaksın?
Hı hı. Hı.
Burada bir şey yapamazsın dedi. Biz T R T'nin önünden geçemezdik ya. Kavaklıdere'de, Ankara'da T R T'nin önünden ben geçemezdim. Biz buraya girebilir miyiz diye. Tapınaktı çünkü.
Hı.
Tapınak şövalyeleri var herhalde burada diyorduk. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Çok
Giremezdik yani. Gerçekten öyle.
çok güzel.
Ondan sonra e, bana dedi ki sen burada bir şey yapamazsın dedi.
Hı.
Yani sen yurt dışına gideceksin. İngiltere'ye. Niye İngiltere? Düşmanımız bizim. Yani bizim düşmanımızı gidip yerinde öğreneceksin dedi.
Hı.
Havasını, suyunu, dokusunu, kokusunu acayip bir şey. Ben, ben üniversite bitti, diploma almadan İngiltere'ye gittim.
Hı.
Reklamlardan sonra da tabii biz NATO'yu hayli bir konuştuk ama NATO felsefesini anlamadan Türkiye'nin varlık mücadelesini, Türkiye'nin kendisinin tekrar küllerinden yeniden doğma süreci nasıl okuyacağız hocam?
NATO anlayamayız.
Okuyamazdık yani.
Eyvallah.
Ee, değerli izleyenler, Yusuf Kaplan hocamızdayız. Ee, Medeniyet Tasavvuru Okulu,
NATO'nun Türkiye'sini biraz konuştuk ama Türkiye'nin NATO'sunu konuşmadık.
NATO, orası çok mühim. Bir de yani bütün darbelerin arkasında himayesine girdiğimiz tırnak içinde o kurum varken nasıl oluyor da varlık mücadelesinde bu noktaya gelme kabiliyetimiz hangi saiklerle?
NATO vardır.
Ne var bizde de? Bu, bu müthiş bir şey hocam. Ya düşmanın bağrı, bağrımızda
Şimdi NATO, NATO bizi oradan kaldırıp atabilir.
hmm.
Ama bizi kaldırıp attığında bizim şu an Rusya'dan, yani şu an Amerika ile Rusya savaşıyorsa e, sembolik olarak e, yani Rusya'dan bizim S dört yüzleri almamız, onu kullanmamız önemli değil.
Hı hı.
Dursun orada.
Dursun orada. Bu bir tavır.
Burada dursun abi. Bitti. Bu meydan okumadır.
Tavır. Bu tavırı nasıl bir fiilden Who are you, who are you man?
Who are you diyorsunuz.
<laughs> Eyvallah. Değerli izleyenler, reklam aramız var. Reklam arasına gidiyoruz.